Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra Arjantin ekibi Estudiantes'in yolunu tutan efsane kaleci Fernando Muslera, Boca Juniors karşılaşmasının ardından sert açıklamalarda bulundu. doksan artı yedide gelen tartışmalı penaltı, Uruguaylı yıldızı adeta çileden çıkardı. Arjantin Ligi'nde oynanan Estudiantes, Boca Juniors mücadelesi nefesleri kesti. İlk yarı golsüz geçilirken kırk dokuzuncu dakikada Zeballos konuk ekibi öne geçirdi. Ev sahibi Estudiantes, elli dokuzuncu dakikada Edwin Setre'nin penaltı golüyle skoru dengeledi. Ancak maçın son dakikaları adeta kaosa döndü. seksen sekizinci dakikada Perdomo kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Uzatma dakikalarında doksan artı yedide Boca Juniors bir penaltı daha kazandı. Topun başına geçen Merentiel fileleri havalandırdı ve Boca maçı iki bir kazandı. Karşılaşmanın ardından basın mensuplarına konuşan Fernando Muslera, hakem kararlarını sert ifadelerle eleştirdi. Bir süre önce bana Arjantin futbolu hakkında ne düşündüğümü sordular. Sanırım cevabımı aceleyle verdim. Çünkü birkaç maç izledim ve Estudiantes aleyhine doğrudan hakem hataları gördüm. Barracas maçını, Belgrano'daki penaltıyı, bu pazar Guido'ya verilen kararı unutmadım. Hatta kırmızı karttan önce Thiago Palacios'a yapılan açık faul bile es geçildi. Biz her gün çalışıyoruz ama bu tür hatalar emeğimizi yok ediyor. Uruguaylı file bekçisi özellikle V A R uygulamasındaki çifte standarda dikkat çekti. Barracas maçında V A R ses kayıtlarının gösterilmemesi en açık örnek. Kural gereği bu kayıtlar paylaşılmalıydı. Ancak o maçta yayınlanmadı. Bu nasıl açıklanabilir? Maç başına on beş kamera olduğu söyleniyor. O zaman hepsini izlesinler. Hakemler de analiz edilmeli. Çünkü artık bu durumlar sadece bireysel hatalar değil, oyunun güvenilirliğini zedeliyor. Muslera'nın sözleri Arjantin'de geniş yankı buldu. Estudiantes taraftarları ise sosyal medyada Muslera'ya destek yağdırırdı.